Evet sevgili öğrencilerimiz, Devran Uzaktan Eğitim'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yansıma sözcükleri işleyeceğiz ve birkaç alıştırma yapacağız bununla ilgili. Yansıma sözcükleri önce kısa bir şekilde hatırlayalım. Sesin sözcükleştirilmesi yoluyla oluşturul, sese dayalı bu sözcüklerden fiiller ve isimler türetmek mümkündür demiş. Şimdi yansıma sözcükler doğadaki canlı cansız varlıkların çıkardığı seslerin yazıdaki karşılığı oluyor. Bu ses herhangi bir varlığın sesi olabilir, bir insan sesi olabilir, hayvan sesi olabilir. Tabii ki anlamsız sesler bunlar, tek başına anlamı olmayan sesler. Bu seslere yansıma sesler diyoruz. Örneğin işte hayvanların çıkardığı sesler, kuzunun çıkardığı ses, M sesi bir yansıma sözcük. Köpeğin çıkardığı ses, bu hav sesi bir yansıma sözcük. İşte kedinin çıkardığı ses, miyav sesi bir yansıma sözcük. Bu sesler çoğaltılabilir. Mesela şurada şırıl, işte suyun çıkardığı ses, çıtır, hışır, fısır vesaire. Bunların hepsi yansıma sözcükler. Yansıma sözcüklerle ilgili sorular şöyle gelebiliyor. Mesela diyor ki hangisinde yansımadan türemiş bir fiil veya eylem vardır? Veya hangisinde yansıma sözcüklerle oluşmuş bir ikileme vardır? Ya da hangi yansıma değildir? Mesela bu pırıltı yansıma sözcükle karıştırılabiliyor ama pırıltı sese dayalı bir ifade değil. Daha çok görüntüye dayalı bir ifade. O yüzden bunun yansıma sözcük olması mümkün değil. Ötmek, kişnemek, kükremek. Şu da en çok yapılan hatalardan biri. Şimdi hayvanların çıkardıkları sesler yansıma sözcüktür diyoruz. İşte köpeğin çıkardığı ses hav bir yansıma sözcük.
Kedinin çıkardığı ses miyav bir yansıma sözcük. Ancak mesela kuşun ötmesi yansıma bir sözcük değil. Veya atın kişnemesi yansıma bir sözcük değil. Çünkü at kiş diye bir ses çıkarmıyor biliyorsunuz. Veya işte aslanın kükremesi yansıma bir sözcük değil. Aslanın çıkardığı ses bu değil çünkü. Kuşun çıkardığı ses nedir? Cik cik örneğin. Bu yansıma bir sözcük olur ama ötmek yansıma bir sözcük olmaz. Bu en çok karıştırılan hususlardan birisi. Buraya dikkat. Bunlar yansıma sözcükler değil. Burada sözcükler arasındaki diğer anlam ilişkileri var. Burayı geçiyorum. Bunlar çok fazla önemli değil. Burada birkaç alıştırma var. Bu alıştırmaları beraber yapalım. Beraber derken ben yapacağım. Siz takip edeceksiniz tabii ki şimdilik. Aşağıdaki cümlelerde altı çizilen sözcüklerden terim anlamlı olanları işaretleyiniz demiş. Terim anlam biliyorsunuz bir sözcüğün bilim, spor, sanat, meslek dalı ile ilgili özel anlamıydı. Havuzun kaç metreküp su aldığını hesapladık. Buradaki metreküp mesela terim anlamlı bir sözcüktür. Çektiği fotoğrafların filmlerini yıkamaya gitti. Film sözcüğü farklı cümlelerde farklı anlamlarıyla kullanılabilir tabii ki. Ancak bu cümlede fotoğrafçılıkla ilgili bir terim olarak kullanılmış. Örneğin bu akşam izlediğim film çok acıklıydı şeklindeki bir cümlede film kelimesi terim anlamıyla kullanılmış olmaz. Ancak bu cümlede fotoğrafçılıkla ilgili bir terim olarak kullanılmış. Yıldırım gökyüzü ile yeryüzü arasındaki enerji boşalmasıdır. Bu da yine bir bilim dalıyla ilgili terim olarak kullanılmış yıldırım kelimesi. Buradaki mahalle kelimesi ve buradaki set kelimesi terim anlamıyla kullanılmamış. Şuradaki mesela set kelimesi terim anlamıyla kullanılamaz mı? Kullanılabilirdi. Mesela maçta işte setler var biliyorsunuz. İşte voleybolda birinci set, ikinci set. Bu şekilde kullanılmış olsaydı mesela bu da terim anlamıyla kullanılmış olabilirdi. Ancak şu an terim anlamıyla kullanılmamış. Buradaki üçüncü alıştırma genelden özele doğru sıralama ile ilgili. Genelden özele doğru sıralamada nasıl olması lazım? Kapsamı en geniş olandan dar olana doğru bir sıralama yapılması lazım. Bu sıralamaya baktığımızda ben bunları açayım önce. Şimdi bunların içinde en dar kapsamlısı ses. Ses dediğimiz şey tek bir harf gibi düşünün. Daha sonra hece sesi de içine alan bir kavram. Biraz daha genel anlamlı sese göre. Sözcük heceye göre biraz daha genel anlamlı. İşte cümle sözcüğe göre daha genel anlamlı. Paragraf cümleye göre daha genel anlamlı. Metin bunların hepsini içine alan, paragrafı, cümleyi, sözcüğü, heceyi, sesi içine alan bir kavram. Dolayısıyla işlerinde en genel anlamlısı metin. Bu yüzden burada şu an ne olmuş oldu? Genel anlamdan özel anlama doğru bir sıralama olmuş oldu.
Aşağıdaki cümlelerde verilen altı çizili sözcüklerden genel anlamlı olanları işaretleyiniz. Bu soruyu şöyle yapıyoruz. Altı çizili sözcük eğer sadece bir varlığı kapsıyorsa özel anlamlı. Ama bu sözcüğün tamamı geneli kastediliyorsa genel anlamlı oluyor. Mesela aile toplumun temelidir cümlesindeki aile bir aile, herhangi bir aile değil. Aile kavramının tamamı kastedilmiş. Dolayısıyla bu genel anlamlı oluyor. Sporcu her zaman disiplinli yaşamalıdır. Burada bilinen herhangi bir tane sporcu kastedilmiyor. Genel anlamda bütün sporcular kastediliyor. Dolayısıyla bu sporcu da kelimesi de burada genel anlamıyla kullanılmış. Ağzından çıkan her sözcük bana batıyordu. Burada herhangi bir sözcükten bahsediyor. Dolayısıyla özel anlamlı olur. Onun en iyi arkadaşı kitaptı. Bu cümledeki kitap bakın yine bir kitap, herhangi bir kitap değil. Genel anlamda bütün kitapları kastediyor. Dolayısıyla bu da genel anlamıyla kullanılmış oluyor. Aşağıdaki cümlelerde soyut anlamlı sözcük bulunduranları işaretleyiniz demiş. Soyut anlam biliyorsunuz duyu organlarımızın hiçbirisiyle algılayamadığımız, akıl mantık yoluyla varlığından haberdar olduğumuz kelimeler oluyor. Bu cümlede fikir kelimesi mesela soyut anlamlı bir kelime. Şu cümlede düşünce kelimesi yine soyut anlamlı bir kelime. Bu cümlede sevinç kelimesi soyut anlamlı ve son cümlede buradaki bağ kelimesi soyut anlamlı bir kelime olarak kullanılmış. Bu bağ mesela sesleş bir sözcük, farklı anlamlarda kullanılan bir sözcük, somut anlamda da kullanılabilir. Ancak bu cümle içindeki anlamını değerlendirdiğimizde bunun soyut anlamda kullanıldığını görüyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Daha sonra demek ki görüyorsunuz ses olaylarını, söz sanatlarını ve değişik anlam olaylarını işleyeceğiz bir sonraki derste. Hoşça kalın, evde kalın diyorum.